Başladı mı?
Başlamadı.
Büyü bozuldu birden, hatıralar ağladı.
<laughs> Annem. Evet, yine şarkıyla giriş yaptın.
Evet. Ne? Fasulye dikeceğiz. Dikeriz. Oh paşam ordu yok kurulur. Fasulye yok dikilir.
Uzun zamandır videolara şarkıyla giriyorsun.
Ya neşeli kişiliğimi
Hayır hayır, O Ses Türkiye sahnesinde görür müyüz?
ben artık her yerde görebilirsin.
Evet.
Aa,
Seni bölmeyeceğim. Bir tane yorum gelmiş ya. Bu arada bir yorum gelmiş.
çok haklı bir yorum. O yorumu yazan kişi benim dünya ahiret kardeşliğimdir.
Ben Şeyda Nur'un sözlerini bölüyormuşum.
Evet.
Hayır. Biz böyle bir ekibiz.
<laughs> Hayır. Biz
Biz böyle şeyleri sıkıntı ediyor muyuz?
şayları. <laughs> Bak yalan söylüyordun. Allah seni dilini sürçülisan ettirdi.
Yok, ben gerçekten bende bir moderatörlük kanı var. Mesela konuşuyorsun ya, ben senin konuştuğunu toparlayasım geliyor mesela. Hani sen diyorsun ya bugün bunu bunu yaptık. Evet, en sonunda şunu şunu yaptık ve şimdi şuraya geçiyoruz gibi bağlama yapasım geliyor.
Sen pek kendine bu yetkiyi nereden verdin?
Neredeyiz şu anda?
<laughs> Bak. Nerede olduğumu söyleyeyim mi? Büyük. <laughs>
O videoyu izlemişsinizdir belki. Yaklaşık ama eski bir videoymuş. Zonguldaklı bir çift 50-60'lı yaşlarda ahırda dans ediyorlar bu şarkıyı söyleyerek.
Ya niye anlatıyorsun? Storylerimizi izlemedilerse izlesin galiba.
Şeyda Nur da. Evet. Evet. Daha iyi içerikler için Instagram'da bizi de bulabilirsiniz. Bu arada bak hala videoya giriş yapamadım da.
Daha fazla. Hey!
Ne şımarıksın be. Bugün evin girme. Ev şurada kaldı. Bugün ilk defa buradan bir yayın yapıyoruz. Neden buradayız? Bu alanı mera olarak kullanacağız. O yüzden yerde böyle bazı eğrelti otları ve dikenler vardı. Onları biraz toparladık. Biraz da oturunca kaldık. Neden video çekmiyoruz dedik.
Evet.
Hayvanlarımız da şu an etrafta. Onları da göstereceğim. Evet, Aynur burada. Aynur kontrollü <laughs> olarak dışarıya salıyoruz. Çünkü tüm ekibi arkasına takıp köy köy dolaştırıyor. O neredeyse ben oradayım. Bu arada onu da bak, ağaçların üstünde şu anda sarmaşıklar var. Az önce Instagram için story çekerken de söyledim. Mera hayvanı tam olarak böyle olmalı. Ağacın üstündeki dalları, sarmaşıkları, dikenleri, her şeyi yiyor bu adam. Ferhunde hemen şurada. Bu ağaç bu arada ıhlamur ağacı. Ihlamuru çok güzel. Yazın yine ıhlamurunu güzel güzel kullanacağız onun. Diğer üç arkadaş da buradalar. Hepsini hakim bir tepeden şöyle izliyoruz. Patronum bu da Şeyda Nur Kaya. Kendisini <laughs> müsait yakalamak çok zor. Canlı yayınlarda oluyor genellikle.
Bugün vallahi çarşıya gittim ben. Necip buradaydı, işlerini bitirdi. Lan Aden nereye gitmiş? Aden! Laf dinle. Al, take it. Come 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 come. Take it.
Take it bir şey verirken söylediğimiz bir komut.
Bak geliyor, koşuyor. Koş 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 koş. Al kızım al gel.
Görünüyor mu?
Nay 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 kızıma. Nereye kaçtın sen? O kadar uzağa gidilir mi?
Neredesin lan?
Allah seni. Tamam.
Aden. Aden. Sen ne yapıyorsun ya? Bu ara çok dolaşmaya başladı. Sanırım kızgınlık dönemi yaklaşıyor. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var. Aden. Ayıp ediyorsun ha. <laughs> Dile bak.
Yorgun. Ne anlatıyorum? Ha, bugün Çaycuma'ya gittim.
Evet.
Ay herkes tanıdı. <laughs> Çok güzeldi.
Anlat ama.
Kuaförüm tanıdı. Tanıdı dediğim kuaförümle karşılaştık. Canlı yayını izledik dedi. Arkadaşlarım izlemiş. Sonra fırındaki abla burada köyümüzden onlar izlemiş. Herkes dayımlar izlemiş.
<laughs>
Evet, boş el sanatoda da izlenmişiz. Açmışlar bilgisayardan. Kızlar izlemişler.
Ya çok güzel.
He.
Ya böyle yakın çevren tarafından da desteklenince çok hoş hissettirmiyor mu?
Evet, kesinlikle öyle. O zaman bana nasıl hissettirdiğini söyleyebilir miyim? Büyü bu.
<laughs> Eyvah. Şarkı ağzına takıldı. Belli. Bir hafta çekeceğiz.
Aynen.
Baharın renkleri oturmaya başladı. Şurada bak erik ağaçlarını görebiliyorsunuz. Doğada öğrendiğim şeylerden birisi.
Bahar.
Bahar gelirken ilk önce erik ağacı açıyor.
Aa evet. Doğru.
Hatta bir şiir vardı. Erik ağaçları yine giydi gelinliklerini falan diye baharda.
Aa, bana hiç şiir okumadın ama.
Tabii tabii. Sana bir şiir okuyayım mı?
Evet.
Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket eden. <laughs> Bak yukarı beni asmışlar.
Evet. Dışarıda.
Bence benim tüm hayatım orada asılı.
Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten uzaktan gelirken birisi var gibi görünüyor.
Korkuluk yaptım. <laughs> Hiçbir doğan saldırmasın diye bana.
<laughs> Büyü bozuldu. Ben şimdi Aynur'un yanına gitsem sence Aynur rahatsız olur mu? Ado uzaklaşma. Aynur süt mü? Süt var mı?
Oo, bak dala basmış, çekemiyorum.
<laughs> Neye şaşırdın acaba? 400 kilo hayvan. <laughs> Çeksen zaten sürpriz olurdu bence. Adem bir rahat bırak.
Benim kızım, benim doboş kızım, doboş kızım, doboş kızım.
Aynur inanılmaz bir hayvan ama işte çok geziyor, çok geziyor.
<laughs> Aden. Aden, o bizim ablamız, ablacık.
Aden, bak yiyeceksin boynuzu.
Abla o. Aynur abla da bak. Hayır tamam. Tamam. Hadi. Bak bana yapmaz.
Peki Şeyda Nur, seninle sohbet etmek isterim.
Hayır ben şu an korkusam. Dar şov yapma, dar şov. Ne oluyor be? Oo.
Az daha yiyecekti bak. Hak etti. Gel şuradan uzaklaşalım, o şimdi biz varız diye.
Gel Aden.
Diğer hayvanlara doğru gidelim. Hem de sohbet edelim. Yürü. <laughs> Düşme. Mera olarak kullanacağımız alanlardan birisi burası. Burası eğrelti otları vardı. Onları bir arada topladım. Küledik Şeyda Nur'la. Şöyle ufak birikintiler halinde yaktık. Burasının 1-2
Bak burada yangınlar var.
ay sonra çok güzel bir mera olmasını bekliyoruz. Zaten yapay mera da yapacağız burayı. Yaktığımız yerlerden birisi. Hatta yakarken semaver yapmıştık. O zaman video çekmemiştik. Şeyda Nur peki. Patronumun telefonu çalıyor.
Evet.
Köye geldik. Hayvancılık yapıyoruz. Şu an 5-6 baş hayvanımız var.
Hı hı.
Nihai noktada Şeyda Nur ve Necip ne yapacaktır? Yani bu seviyeler iyidir. 5-6 hayvanımız kalsın.
Hı.
Başımız ağrımasın. İşte bir şekilde geçiniyoruz böyle. Mi der yoksa hangi atılımları yapar?
Yani 5-6 hayvanımız var. Böyle iyi demek için çok genciz bence. Yani bu proje, <laughs> yani bu kadar küçük çaplı bir proje için çok genciz. O yüzden kafamda birkaç şey var. Yani kafamızda daha doğrusu. Bir tanesi böyle hem köy turizmi yapabileceğimiz bir alan oluşturmak burada. Çünkü çok fazla gelmek isteyen de oluyor, çiftliği görmek isteyen de oluyor, kalmak isteyen de oluyor. Ama sonuçta burası bir aile evi. O yüzden böyle bir alternatif düşünebiliriz.
Bir de burada Çaycuma'da hiç iyi bir kahve olan bir yer yok yani. Şöyle güzel bir kafe olan bir yer yok. O yüzden böyle kahve, kahvaltı, şarküteri gibi bir şey düşünüyoruz. Ve tabii ki bütün bunların yanında hayvan sayımızı arttırmayı planlıyoruz. Hayvan sayımızı arttırdığımızda yanımıza hani ya bize yardım edecek birilerini de alabiliriz. Çünkü zaten amacımız işi öğrenmekti. Hayvandan anlar bir noktaya gelmekti. Bütün bunları yaptığımızda hayvan sayısını her halükarda arttırıp kahve, kahvaltı yani kafe gibi bir yer ya da böyle bungalov gibi, köy turizmi gibi bir şey düşünüyoruz.
Ama beni ahırdan çıkaramazsın, ben sana söyleyeyim. Benim ayağıma tezek değdi bir kere.
Çıkma sana.
Ya bu arada ben şunu itiraf etmek istiyorum. Her an inek düşünüyorum abi. Her an inek.
Evet, o da çok psycho.
Gerçekten yani Facebook grupları var burada. Sahte bir isimle Facebook açtım bir de. Hayvan ilanlarına bakıyorum. Damızlık hayvan bakıyorum. Kafayı yiyeceğim inek bakmaktan. O kadar böyle hayvan alıp bunun üretimini yapmak istiyorum ki.
Evet ama zaten yani Necip genel olarak bir şeyler araştırmayı da çok seviyor genel olarak, yani hobisi herhangi bir şey araştırmak.
Anlatamam.
Bu işte tam ona göre oldu yani.
Ne yapıyorsun?
Şunu yakacağım. Kalmış. Çık be!
Şimdi yapma ya. Basar üstüne Adem.
Basmaz mı aldıysa?
İnşallah bir cezası yoktur. Bunun ne cezası olacak?
Eğrelti ya.
Eğrelti otu sonuçta.
Öf. İsteyen istediği yere şikayet etsin. Yerimiz belli.
Şöyle <laughs> şu tepeyi yakmış olacağız.
Eğrelti otu da çok korkunç yanıyor bu arada. Bilen biliyordur.
Evet.
Böyle aniden çok fazla yanıyor. Sanki şey diyorsun. Kıyamet kopacak.
Gerçekten. Burada Şirine burada. Aden ne yaptın tellerin içinden be yavrum be? Çok güzel görünmüyor mu şu an?
Evet. Bahar çok güzel ya.
Şirine çok meraklı. Atlas'ı da biraz önce dışarı aldım. Bir yarım saat dışarıda tuttum ama inanılmaz koklamak istiyor.
Şuraya bakar mısın? Sadece bir çakmak çaktım ha.
İşte gerçekten çok tehlikeli. Yazları özellikle.
Hemen sönüyor ama ondan kork.
Tabii şu an istesen de zaten ateş yürütemezsin. Çünkü etrafında yürüyecek başka bir şey yok. Aden yapma.
Şeydanur bir tepecik daha verdi ateşe.
Bunları unutmuşuz. Daha önce yakmıştık da.
Onları yaktık. Bunlar kenarda kalmış. Bak şurada bir ayakkabı var. Çalışanların ayakkabısı.
Nerede?
İnşaat yapılır. Aden hala bebelere sarıyor orada. Ihlamur ağacının altına geldik. Hava da o kadar güzel ki bu arada.
Evet. Bu ıhlamur ağacı babamın çocukluğunda dikilen bir ağaç. Kaç sene geçti. Babam da bu arada 80 küsur yaşında. Kaç senedir kaç insana buradan ıhlamur içti. Şifa oldu.
Geçen sene biz de topladık ya.
Evet, biz de topladık.
Çok lezzetli.
Evet, güzeldi.
Ondan da o kadar insan nasiplendi ki. Eşimize, dostumuza, İstanbul'a, sağa sola, şehir dışına.
Evet. Necibe zorla aldım bu kolyeyi. Ben çok beğendim. Doğal taş bu. Adını bilenler yazabilirler. Kernit miydi bir şeydi.
Evet, şu an bu aralar zorla takıyorum ama bugün bir sevmeye başladım. Siyahla giyince mi hoşuma gitti bilmiyorum.
Olabilir. Nazardan koruyor, nazardan.
Bizim Ankara'da olduğumuz gün bu arada şap hastalığı için aşıya geldiler. Aşıladılar. Artık yasakların herhalde Nisan ayı içerisinde kalkmasını bekliyoruz. Çünkü hani belki biz bir nebze sıkıntısını yaşıyoruz ama ciddi anlamda hayvan pazarlarında geçimini sağlayan birçok çiftçi var. Hayvan işiyle uğraşan insanlar var. Onların çok büyük sorun yaşadığını duyuyoruz. Nisan ayında sanırım çözülecek çünkü birçok ilde aşılamalar tamamlanmış. Bu bölgede de yapıldı.
Hadi.
Aynur'u kaçırdım galiba. Aynur'un kaçmaması lazım. Bak bizi kandırdı. Vallahi kandırdı bizi. Ben gidiyorum. Aynur. Aynur giderse sıkıntı. Tüm ekibi arkasına takıyor çünkü. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Tavus kuşları da burada. Aynur'u buldum. Bak hemen koyuluyorlar. Buradan aşağıya bir verdim mi bir daha yakalamak çok zor. Şöyle önlerini keseceğim. Tavus kuşları ile ilgili bir bilgi vereyim hemen. Tavus kuşlarının inanılmaz bir bekçilik özellikleri var. Bunu yakın zamanda keşfettim. Herhangi bir ses, köyden herhangi bir araba geçsin, hemen ortalığı ayağa kaldırıyorlar.
Ve onlar bağırınca ördekler de, cüce ördekler var. Onlar da aynı şekilde büyük bir ses çıkarıyorlar. O yüzden yabancı bir cisim, hayvan bir şey yaklaştığında bizzat müdahale edebiliyorsunuz. Hatta buraya köpek sokmuyorlar tavus kuşları. Haydi. Haydi. Bak diğerleri ne güzel otluyordu siz. Haydi. Aslında Ferhunde'de de bir sorun yok ama Aynur'un yanına herhangi bir hayvan gelince ben korkuyorum açıkçası. Şöyle göstereyim. Şu demirin direğin sağ tarafından arkasından ormana bir giriyor. Dağın arkasına doğru. Hadi Aynur. Hadi kızım. Hadi. Ben sana su vereyim. Bak burada suyumuz var. Haydi. Arka tarafta tavus kuşunu görüyorsunuz. Hemen dişisini de almış önüne. Orada bir şov yapıyor ona. Korkmazsa çekeceğim. Aynur devam et. 2 dakika şeyde Aynur'la sohbet ediyordum. Hemen kaçırdık. Çok zeki ya bu. Bu çok zeki. Hadi. Geliyorum. Tavus kuşu da şu an gösterisini yapıyor. Bak bu önümden geçen iki tanesi erkek. Nereden anlıyoruz? Boyunları mavi. Dişi şuradaki. O daha gri bir boyuna sahip. Gösterişsiz. Evet. Eskiden hiç yaklaşmıyorlardı. Hatta etrafında insan varken bu şovu yapmıyordu bile ama şu anda gayet sesini de duymuş oldunuz. Aramızda şu an 2,5-3 metre var. Ne oldu? Neredeyse dokunduruyor kendisini. Evet, bravo. Tamam hadi gittim ben. Rahatsız olma. İndirme. Ben uzaklaşırken tekrar kaldıracak. Evet. Sizinle burada kalmıştık. Haydi.
Haydi Aynur'cum. Haydi. Ördekler burada. Bu önümüzdeki ağaç da vişne ağacıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Geçen sene diktik. Çok da güzel yaprak açtı şu anda. İnşallah meyvesini de yeriz. Haydi. Haydi Aynur. Buradan ahıra doğru yolluyorum. Ferhunde kaldı. Ferhunde de dediğim gibi herhangi bir sorun yok ama yine de bir soru işareti. Aynur bunun peşinden gelmek isteyebilir. Hadi gidelim. Az önce elmas ve buzağlarla olduğum yer buradan görünüyor zaten. Haydi. Haydi. Biraz aşağı. Haydi. Haydi. Bak Aden hala orada. <laughs> Hazır bu kadar gelmişken şu fındık fidanlarını da göstereyim. Bunları ara ara böyle güncelleme yapacağım. Ne aşamaya geldik diye. Şöyleler. Şu an herhangi bir değişim yok. Biraz bazıları tabii ki patlamaya başladılar. Bazılarında 2 gündür yağışlıydı. Suyun buralarda biriktiğini gördük bu bölgelerde. Yani toprak biraz geçirgenliğini kaybetmiş sanırım. Altlarında delik var ama bunların aşağıya kadar su gitmemiş, bu düzeyde kalmıştı. Bunların yanlarından şuralardan delikler açarak, zaten bu dediğim 3-4 tanesinde vardı. O şekilde bir önlem almış olduk. Hala da inceliyorum. Herhangi bir sıkıntı olan varsa. Bunlar ilk yaptıklarımız. Bunların üzerinde böyle otlar çıkmaya başlamış. Onlar biraz daha arttığında bunun için bir mesai ayıracağız buraya. Daha fazla. Mesela şurada patlayan bir gözü göstereyim. Başka? Sanırım şuradan geliyor. Şuradan geliyor.
Bak bu böyle burada bir şey yapmış. Bu alttan vermiş. Bunları bahsettiğimiz gibi Cengiz abiden çok bahsettik bu süreçte. Cengiz abi zaten yazın bir tur düzenleyecek buraya. Hemen çok yakınımızda. Nasıl gidiyor diye bir fikir alışverişi yapacağız. Burada da yine birkaç göz patlıyor burada. Fındıklardaki son durumda şarj bitiyor. Fındıklardaki son durumda böyle. Bu otlanmalar biraz daha arttığında artık bunları elimizle müdahale etmiş olacağız. Şeydanur'un yanına geçeyim. Ne oldu? Aden'i al. <laughs> Aden buraya girdi, çıkacağı yolu <laughs> bulamamış. Bak. Aden. Bak. Manyak mısın oğlum sen? Girdiğin yolu hatırlamıyor musun oğlum? Hayır. Orada yer yok. Hayır. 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 Eyvah. Atladı. Ya orada hep tel var. Hiç sakınmıyor kendini. Tabii diken yapıştı. Biraz dış hayatı çok bilmediği için, evde yaşadığı için bu konularda acemi. Bir bakayım şuna. Tellerin üstünden atladı ya. Bir sen tutsana. Bakacağım şuna. Aden. Bekle, bekle, bekle. Oğlum böyle atlanır mı her yerden Aden ya? Koş.
Ay seni çekmemişim, yanı çekmişim.
Neyse ki bir şey yok ama acemi ya. Dışarıda yaşamayan bir köpek tabii ki. O zaman bu videoyu burada bitirelim mi?
Evet.
Benle bitsin bu kez de.
Aynen.
Bu zaman <laughs> buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyoruz. Güneşe karşı konuşmak da çok zor. Takip etmeyi unutmayalım. İstatistiğe baktım ben Şeydanur, biliyor musun?
Hı.
Bizi izleyenlerin çoğu abone olmayan izleyicilerimiz.
<gasps>
Ama takip etmiyorlar. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.